Şimdi biz hepimiz Müslüman bir memlekette doğduğumuzdan taklidi bir imana sahibiz zaten. Ve herkesin de İslam adına her şeyi bildiğini düşünüp insanlara namazı telkin ediyoruz. Ama çoğu kişi neden namaz kılması gerektiğinin farkında bile değil. İşin hakikatinden uzak. Hele bir kitle var ki aileden de görmemiş, hatta gusülü bile bilmiyor. Belirli bir yaşa geldikten sonra da çekindiğinden ve kıymetini bilmediğinden hiç kimseye soramıyor. Öyle sürüp gidiyor hayatlar. O yüzden Risale-i Nur gibi iman Kur'an dersleri her platformda ulaşılabilir hale gelmeli. İnsanlar eksiklik hissetmeden arayışa girmeseler bile bu hakikatlerle karşılaşmalı. Benim üç on dokuz için en büyük hayalim bu. Konferanslarla okullara, evlere girip farkında bile olunmayan şeyleri insanların gündemine sokmak. Bilgi kirliliği çok. İnsanlar neye ihtiyacı var onu bilmiyor. Her şeyi bildiğini sanıp bir konuya bile hakim olamadan ömür geçiriyor. Rabbim cümlemize faydalı ilim ve hidayet versin. Bizlere de dua edin. Sonrası var ve sonrası sonsuz. Vesselam.